Maya gübresi gerçekten anlatıldığı kadar etkili bir gübre. Hazırlaması basit, etkisi ise büyük. Aslında yeni yeni popülerleşmeye başlamış olsa da 1900'lü yılların başından itibaren maya mantarının bitkilere ne konuda faydalar sağladığı az çok biliniyordu arkadaşlar. Bunlar sadece yıllar içinde çeşitli çalışmalar yapılarak bu konudaki bilgi arttırılmış. Fakat öyle yeni türeyen, yeni keşfedilen bir şey falan değil. Ben size şimdi olabildiğince basit şekilde ve kategoriler halinde ne nedir, ne değildir, ne kadar sıklıkta kullanmalıyız, nasıl hazırlarız, nasıl etkili olur, hem teorik bilgiler üzerinden hem de pratikteki karşılıklarından şimdi göstere göstere anlatacağım. Buradan başlayalım. Bilmemiz gereken şey şu aslında. Tek hücreli canlılarla bitkiler çok yakın ilişkide. Bunu daha önceki videolarımızda da uzun uzun anlatmıştım. O yüzden mikroorganizmaların katkılarını şimdi tekrar detaylı şekilde anlatmıyorum. Fakat bilinen en temel etkileri şunlar. Bir kere mikroorganizmaların bir kısmı, yani en azından bitkilerle iletişim kuran mikroorganizmaların bir kısmı oksin dediğimiz büyümeyi, köklendirmeyi arttıran hormonu üretiyor. Bu size tuhaf gelebilir. Yani bunun tamamen neyden kaynaklandığı tabii ki bilinmiyor. Fakat bilinen şu ki maya mantarı tek başına herhangi bir solüsyon içinde çoğaltıldığında ya da işte beslendiğinde kesinlikle bitkilerin kendi içinde ürettiği oksin denen hormonu üretiyorlar. Bu muhtemelen evrimsel olarak şuraya dayanıyor olabilir. Bitkinin daha büyük olmasını sağlayarak kendilerine de daha büyük bir kök alanı elde ederek çoğalmalarını ve ekolojik nişin ulaştığı alanı arttırmaya çalışıyorlar. Yani bu kazan kazan durumu tipik bir örneği. Aynı zamanda maya mantarları işte diğer klasik mantarlarda olduğu gibi doğrudan bitkiye bir mineral veremese de elde ettiğimiz gübre solüsyonunda bulunan işte çeşitli mineraller sayesinde bitkiyi beslemiş oluyor. Öte yandan da bu tip mikroorganizmaların bitkiye doğrudan verilmesi veya toprakta köklerin etrafında bulunması salisilik asit, jasmonik asit, etilen gibi bazı savunma hormonlarında yeterli miktarda salgılanması ve bitkinin kendisini böceklere karşı daha iyi savunabilmesini sağlıyor. Şimdi 3 temel gübre hazırlayabiliriz mayadan. Birincisi sadece maya ve su kullanarak hazırlanan, diğerine şeker, ötekine de pekmez kattığımız. Üçü aslında basitçe hani benziyormuş gibi gözükse de ufak tefek farklar var. Şimdi sadece maya hazırladığınız zaman maya şekerle ya da pekmezle beraber metabolik aktivite göstermediği için, yani çoğalmadığı ya da Bu şekerli maddeleri kullanarak ortaya organik asitler veya diğer maddeleri çıkarmadığı için bitkiye sadece kendisi olarak hizmet ediyor. Bu ne demek? Rizofaji dediğimiz bir hadise var. Bunu daha ileriki videolarda da daha uzun anlatacağım size. Bu temel olarak şu: herhangi bir mikroorganizmayı, tek hücreli olanları bitki köklerinden içeri alıyor ya da işte yapraklarından içeri alıyor ve içeride dolaşırken bitki ürettiği enzimler sayesinde bu mikroorganizmaları sindirerek içeriğini bir nevi tüketiyor. Öyle düşünün. Yani bu aslında temelde tek hücreli bir canlının diğer tek hücreli canlıyı yemesi kadar basit bir hadise. Bunu bir sonraki slaytta yine size nasıl gerçekleştiğini göstereceğim. Burada tek bitkiye sağladığımız şey zaten maya mantarının içinde olan, hücrenin içinde bulunan işte çeşitli organik maddeleri, azotlu maddeleri, mineralleri bitkiye vermek. Bu kadar ama daha fazlası değil. Yani bundan fazlasını elde edebilmek için şeker ve pekmezli formüllere kaymamız gerekiyor. Şeker ekleyerek bu gübreyi hazırladığımızda ise, ki burada belirli bir süre beklememiz gerekiyor. Ondan sonra maya mantarı hücreleri şekeri tükettikçe ortaya çeşitli organik maddeler çıkarıyor. Bunlar sayesinde ve yine ne dedik? Oksin hormonu sayesinde bitkiye çok daha ekstra fayda sağlamış oluyoruz. Yani burada sadece besin faydası sağlamış olurken burada aynı zamanda bitkiye büyümeyi dikte edecek, yani şartların daha olumlu olduğunu izah eden bir ortam yaratmış oluyoruz. Hadise yaratıyoruz. Yani organik asitler ve oksin üreterek diyoruz ki burada gelecek umudun daha fazla. Yani bunun tabii kökte gerçekleşmesi mümkün değil. Ayrı bir yerde hazırlıyoruz. Elbette onu anlamışsınızdır. Bunu yaptığımız vakit bitki bundan daha da pozitif etkileniyor. Şimdi bununla pekmez arasında ne fark var derseniz, şekerin içinde hiçbir mineral yok bildiğiniz üzere. Dolayısıyla işte mineraller vesaire olmayınca tamam, maya mantarları metabolik aktivite gösteriyor. Şekeri tüketerek çeşitli şeyler oluşturuyor olabilir. Fakat ne yapamıyorlar? Neredeyse bölünemiyorlar. Bölünemedikleri için sayıları artmıyor ve aynı zamanda da pekmezden gelen işte o sayamayacağımız kadar çok minerali, demirinden çinkosuna, potasyumundan kalsiyumuna kadar aklınıza gelip gelebilecek hemen her şey var zaten içinde. Dolayısıyla oradan gelecek mineralleri bitkiye verememiş oluyoruz. Ekstradan bahsediyorum. Yani bu artık bonusun da bonusu. Dolayısıyla bu hepsinden daha üstün.
Şimdi burada rizofajiyi görüyorsunuz. Burada gördüğünüz küçük yaratıklar maya mantarları uygulamışlar ve ardından özel boyamalarla bunları açığa çıkarıyorlar. Boyuyorlar ki işte kökün içinde var mı diye bakıyorlar. Kökten içeri alıyor bitki ve bir süre sonra çalışmanın devamında da var. Şimdi burayı kalabalıklaştırmak için koymadım. Bu boyanan maya mantarlarının hepsi yok oluyor. Yani bitki bunların tamamını sindiriyor. Böylece bu hücrenin içinde biriktirdiği enerjiyi olduğu gibi bitkiye kanalize etmiş oluyoruz. Yani bir önce gösterdiğim sadece maya uyguladığımızda elde ettiğimiz tek şey bu. Diğerlerinde bu da var, üstüne öteki saydığım şeyler var. Şimdi burada şeker eklenip elde edilmiş bir şey. Bakın hiç verilmediği hali işte bitki boyuna, dallanmaya, yaş ve kuru ağırlığa bakılmış. Burada sayılara kendiniz de bakabilirsiniz. Videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Bunların hepsi bilimsel çalışmalardan alınma. Bakın işte yaklaşık 56'dan 80'e çıkmış. Yani ortalama bir %50'ye yakın bir artış var. Hemen hemen öteki parametrelerde de %50'ye yakın artış var. Göreceğiniz üzere. Bazılarında hatta işte görüyorsunuz %100'e neredeyse yaklaşan artışlar var. Yani bunu sağlayan şey az önce saydığımız faktörler. Bunlar olduğu için bitkiye ekstra fayda sağlıyor. Şimdi gelelim sol sütuna. Bakın 0,5 gram bölü litre. Yani litrede sadece 0,5 gram vererek çok düşük bir oran. Dikkat edin. Yani yanlış bilmiyorsam 1,5-2 gram bir çay kaşığına falan denk geliyor. Hatalı olabilirim bu konuda. Hani kesin konuşmayayım ama 3 aşağı 5 yukarı. Yani ondan da daha az bir oran bitkide bakın 56'dan 64'e getirmiş. Yani burada yaklaşık 8 birimlik bir fark var. 8 birimde bakın 7'de birlik bir büyümeden bahsediyoruz. Yani bu oldukça büyük bir büyüme oranı. Yani sadece çok ufacık bir katkı ilave ederek bunu elde ediyorsunuz. Şimdi 1 gram eklediğinizde daha büyük, 1,5 eklediğinizde daha büyük. 2 eklediğimizde daha mı büyük olacak? Çalışma bunu da denemiş. Çok daha fazlasını da eklemiş. Bakmış ki 1,5'tan sonrası neredeyse hiçbir şey değiştirmiyor. Bunun temel sebebi şu. Bizim tabii ki ekstra verdiğimiz besinler önemli ama bir de bitki hücrelerinin çoğalma hızı var. Yani bir hücrenin bölünme hızı ne ise biz ancak o kadarını elde edebiliriz. Onu daha da hızlandıramadığımız için genetik olarak maksimum elde edebileceğimiz seviye budur. Bitki hücreleri de genellikle 12-24 saatte bir bölünürler. Yani burada artık 2 gram, 2,5, 3 gramı çıkıldıkça büyüme hızına denk gelen besini aşmış oluyorsunuz.
Bu da tabii ki artık anlamsız bir hale gelmeye başlıyor. Fazlası doğrudan zararlı mı? Onu birazdan değineceğim. Aslında çok da değil ama yine de abartmıyoruz. Yani bu kadar ıncık cıncık hesaplamasak da çok da abartılı vermememiz gerekiyor. Fakat buradaki asıl konu belli bir eşikten sonrasının artık bitki büyüme hızını aştığı için neredeyse etki etmiyor oluşu. Bakın burada da kontrol grubu var. Yine standart bir maya ekstraktı uygulanmış. Bakın kökler neredeyse iki katı. Gövdelerde hafif bir artış var. Bu tabi bitkiden bitkiye değişiyor. Kimi daha önce biraz daha köke yatırım yapıyor, kimi başka bir şeye. Turpgillerden bir şey olduğu gözüküyor zaten. Bakın burada da az önce size bahsettiğim fazla verilirse ne olurun çalışması. Buralarda standart şeyle başlanıyor. İşte 1 gram bölü litre ile başlanıyor. Fakat burada çalışma daha da seyreltmiş. İşte 15 litreye 1 gram gelecek şekilde falan yapmış. Tabii ki bu çalışmaları işte ne kadar şeker verdi, pekmez verdim, başka bir şey mineral kattım falan diye tek tek, tek incelemek lazım ama burada asıl konu şu. Belli bir limitten sonra bakın oraya kadar iyi gidiyor. Sonra yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bunun temel sebebini çalışmada da bulamamışlar. Burada 50 gramlara çıkmışlar. Yani çok yoğun bir orana geçiyorlar yavaş yavaş. Bizim anlayacağımız şey şu. Etki eden maksimum seviyeyi bulduğumuz zaman ondan öteye geçmemizin hem bir faydası yok hem de ekstra zarar oluşturabilir. Burada tabii zarardan kastımız şu. Muhtemelen hiçbir şey eklemesek buradaki gibi olacaktı ya da bundan belki biraz daha küçük olacaktır. Yani maksimum etkiyi elde etmek için uyguladığımız güvenli bir dozu bulup oradan devam etmek lazım. Onun üstüne çıkmaya gerek yok. Burada bizim yaptığımız bir deney var. Bakın şurası viyol. Ne kadar küçük bir alan. Ona rağmen ayda bir ya da işte 15 günde bir maya gübresi vererek küçücük alanda, az bir toprakta marulların geldiği seviyeyi görüyorsunuz. Saksı gibi küçük hacimlerde biz ne yaparsak yapalım bitkiler belirli performansın üstüne çıkamamaya başlıyorlar. Çünkü köklerin temas ettiği toprak alanı belli. Daha da derinleşemedikleri için bitki büyümesi ister istemez sınırlanmaya başlıyor. Burada önemli olan şey şu, çok sık uygulamıyoruz. En sık uyguladığımız süre 15 günde bir. Yani bunu aklınıza not edin. Bunu asla geçmemeye çalışıyoruz. Fazla uygulamak birçok çalışmada hem etkisiz hem de bazen negatif etkide bulunuyor. Negatiften kastımız da dediğim gibi ideale göre negatif. Yani bizim hiç uygulamadığımıza göre değil. Yani yine tutturamasanız bile kötülük yapmıyorsunuz. Yani yine etki ediyor ama ideal etki etmesi için biraz daha bu sürelere dikkat etmeye çalışıyoruz.
Şimdi çok basitçe böyle hazırlıyoruz. Plastik ya da cam fark etmez. Güvenli olması adına siz plastiği hazırlayabilirsiniz. Çok bir şey değişmiyor. Hemen hemen 1 litre içine bir çay kaşığı kadar kuru maya atmanız yetiyor. Akabinde ise yarım çay bardağı pekmez atıyoruz. Bunun oranı aslında şu. 1 litreye 50 mililitre şekerli içerik koyuyorsunuz. O da hemen hemen yarım çay bardağı ediyor. Daha fazla değil. Burada önemli olan hadiselerden birisi şu. Kapağı sıkmıyoruz. Sıkar gibi yapıp, yani tamamen gevşek bırak, çok hafif sıkıyormuş gibi yapıp asla sıkılı olmayacak, yani gazı tamamen kaçırabilecek halde bırakıyoruz. Veyahut birkaç alternatif daha var. Büyük bir balon bağlayabilirsiniz ama ben onu çok işlevsel bulmuyorum. Ya da kapağın tam ortasından bir şeyle ısıtıp ince bir delik delmeniz de makul. O da kabul edilebilir bir yöntem. Hafif gevşek bırakırsanız o da oluşan gazın kaçması için yeterli olacaktır. Tamamen kapattığınızda evi tanıyamayacağınız kadar etraf batabilir, çok kötü patlar. Yani ciddi bir basınç oluşuyor. Bunu daha sonra dediğim gibi gazı bayağı azalana kadar bekliyoruz. Şimdi sadece maya gübresi hazırlarsak eğer, benim size birkaç slide önce anlattığım gibi onu sulandırıp veriyoruz. Şekerli hazırlarsak ya da pekmezli hazırlarsak gazı çıkana kadar beklememiz gerekiyor. Bunun temel mantığı şu: şekerin tamamının metabolize edilmesi lazım. Yani kullanılması lazım. Bu birçok açıdan avantaj. Hem o şekerin karşılığında olabildiğince fazla miktarda oksin, organik asit, sitokinin vesaire gibi birçok madde elde ediyoruz. Dolayısıyla bitkilere daha fazla katkıda bulunmuş oluyoruz. Aynı zamanda bunu ne kadar konsantre hazırlarsak sulandırma oranını da o kadar arttırabiliyoruz. Yani daha fazla bitkiye uygulama şansımız oluyor. Maya gübresinin zaten en büyük avantajı bu. Yani hem çok ucuz hem de etkili ve az bir miktarı bile çok fazla bitkiye yarayışlı olabiliyor. Gördüğünüz gibi 10 misli suyla sulandırıyoruz daha sonra bunu. Yani bu bile seyreltik halde. Ayda dediğim gibi bir ya da iki kere kullanıyoruz. Bunu geçmemeye çalışıyoruz. Şimdi burada en önemli diğer detay da şu. Maya mantarları yaklaşık 2 saatte bir bölündükleri için diyelim ki biz buna bir çay kaşığı kuru maya ekledik. Ben size birkaç çalışma önce göstermiştim. 1,5 gram bölü litreye kadar pozitif etkide bulunduğu söyleniyor. Şimdi biz buna 1,5 gramla başlamış olsak bile 2 saatte bir bu arkadaş bölüneceği için 2 katına aslında oradan çok daha fazla konsantre şekilde içeride maya mantarı üremeye başlıyor. Dolayısıyla biz o yüzden çok daha fazlasını seyreltiyoruz. Yani ne kadar uzun süre geçirirsek o kadar seyreltiyoruz. Bizim zaten şurada tabii ki uzun süre geçirmekten kastım ne kadar şeker verdiysek o kadar süre bekliyoruz zaten. Yani bizim burada verdiğimiz oranları yıllardır denediğim benim Bu arada popülerleşmeden çok önce ben zaten bunu yapıyordum. Yıllardır denediğim güvenli oran bu. Tabii ki siz çalışıp daha hani detaylı bir şey de elde edebilirsiniz. O yani çalışma yapmanıza engel olmasın. Ama benim güvenli kullandığım oran bu. Onun dışında bir de alternatif olarak burada sadece Saccharomyces cerevisiae var. Yani tek bir tür maya mantarı var. Kuru maya kullandığınız zaman. Bu arada asla instant maya kullanmıyoruz. Klasik kuru maya kullanıyoruz. Instant kullanmamamızın en temel sebebi şu. İçine bazen ekstra kimyasallar katıyorlar, işi kolaylaştırıcı. O yüzden onlar girsin istemiyoruz sisteme. Alternatif olarak da ekşi maya kullanabilirsiniz ki onda Saccharomyces'ten çok daha farklı işte laktik asit bakterileri falan da sisteme dahil oluyor. Dolayısıyla orada daha karmaşık bir bakteri kokteyli olacağı için bitkiye de çok daha fazla fayda verme ihtimaliniz var. Ekşi mayayı da benzer şekilde işte kuru mayaya denk gelecek ölçülerde katıp yine fermente edip aynı içeriği uygulayabilirsiniz. Yani maya mantarı dediğimiz gibi son derece ucuz ve etkilidir. Tabii ki mucize değil. Biz aslında öncelikli olarak toprağı onarmak istiyoruz. Toprağı ideal hale getirdiğimizde az önce size gösterdiğim gibi mesela şuradaki 1,5 eklendiğindeki kadar topraktan eğer bitki zaten kendisi besin, işte diğer mikroorganizmalar tarafından üretilen hormon vesaireyi alabilir hale gelirse, yani toprak o kadar sağlıklı hale gelirse bizim neredeyse hiç katkı vermemize gerek kalmayacak. Fakat biz oraya kadar, yani o hale gelene kadar destek vermeye çalışıyoruz. Yani burada ne demek istedim? Bitkinin büyüme hızına eşlik edecek, yani bitki hücresinin bir günde bir bölündüğünü düşünürsek aşağı yukarı, bir günde bir bölünebilmesine yetecek kadar enerji verecek bir toprak hazır hale getirebilirsek o toprağı, o zaman zaten ilave bir şeye gerek kalmayacaktır. Dolayısıyla bunu önceliyoruz ama bu sürede de, ki bunun yerleşmesi bayağı zamanı bulabiliyor bölgeden bölgeye, bizim bu gibi katkıları vermemizin hiçbir zararı yok. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Standartta aslında topraktan uyguluyoruz. Topraktan uyguladığımız zaman iki temel şey oluyor. Bitkinin köklerinde yerleşik halde bulunan diğer ilişki kurduğu mikroorganizmaları da besliyor. Bu maya mantarlarının verdiği içerikler ve Kendi bedenleri. Çünkü bir süre sonra maya mantarlarının toprakta bulunma oranları çok düşük. Bunlar da ölüyorlar. Öldükleri için buradan arta kalan besin buradaki bakterilere ya da mantarlara, ardından yine bitkilere gidiyor. Yani dolaylı bir kalkınmaya yol açıyor yeniden. O nedenle toprakta da etki ediyor ve bunun dışında yine yapabileceğimiz en temel şey şu. Yapraktan verebiliyoruz bunu. Tabii ki çok daha fazla sulandırıyoruz. İşte 20'de 1, 30'da 1 gibi sulandırıyoruz. Orada da yine pekmez karışımı yapmamız bizim işimize yarıyor. Çünkü pekmezde diğer çeşitli elementler olduğu için bitkiyi doğrudan besleme şansı buluyoruz. Burada yine önemli detay şu. Yapraktan gübreleme yapacaksak mutlaka akşam hava kararmaya yakın yapmamız gerekiyor bunu. Yani sıcak güneş altında bunu yapmıyoruz. Ve biliyorsunuzdur çeşitli pulverizatörler var. Onlardan edinip küçük bir tane bile edinebilirsiniz. Çok da pahalı bir şey değil. Bitkilere o şekilde verebilirsiniz.